Anne ne olur affet beni. Ben senin sözünü dinlemedim. Sana karşı geldim. Ama söz veriyorum bir daha hiçbir sözünü ikiletmeyeceğim. Ne olur beni köye gönderme.
Leman ne yapıyorsun? Çabuk ayağa kalk. Sen Sancakzadelerin gelinisin. Ona göre davran. Bir gören olacak.
Anne ben hata ettim. Ama söz bir daha hiç seni kırmayacağım. Şimdi eğer beni köye gönderirsen Sinan'la Ebru.
Kim? Kim dedin sen?
Ebru. Sinan'ın eski nişanlısı Ebru.
Ne olmuş Ebru'ya?
Antakya'ya geri dönmüş. Gördüm, ikisini birden gördüm.
İkisini.
Abi.
Abim.
Ne yaptın sen abi? He? Ne yaptın sen?
Ne oldu? Ne yapmışım ben gene ya?
Ne demek gene ne yapmışsın? Gördüm Yaman'ı. Dövmüşsün.
Yok öyle dövme demeyelim ona. Dövme değil. Onun ufak bir sevgi ihtiyacı vardı. Ben de ona biraz sevgi gösterdim. Zaten bir yumrukta yere serildi enayi. Abartma oğlum, bir yumruk sadece ya. O dua etsin, pencereden aşağı atmadığıma dua etsin o namussuz. Çoktan hak etti o.
Atsaydın abi pencereden aşağı.
Atardım.
Atsaydın.
Atardım oğlum.
Baktın ölmedi kafasına sıkardın. He? Değil mi? Hatta ben de Hande'yi öldüreyim beni aldattı diye. Yarın da gazetelerin 3. sayfasında okuruz kendimizi namus cinayeti işlediler diye. Nasıl olsa bu memlekette herkesin birini öldürmek için haklı bir sebebi var. Ya ulan birinin namusu lekelenir, öbürünün evinde yemek pişmez, hakem penaltı vermez, doktor ilaç yazmaz, canı sıkılan adam vursun, kadın öldürsün. Nasıl erkek olacağız başka değil mi? Nasıl erkek olacağız? Ya sen mi yarattın da öldürmeyi kendinde hak buluyorsun? Pencereden atacağın adama sen mi can verdin de sen alıyorsun canını? Bana bak abi, namussuzluk eden kendine eder. Adam olan da yolunu ayırır, arkasına bakmadan gider.
Tamam oğlum, ne yaptın sen de? İyice gömdün abine. Ben öyle bir insan mıyım? Lafın gelişi öyle dedim ben. Yoksa kimse geberttiğimiz falan yok. Hem o yumruk şeyi de yani genel müdürlük meselesi var ya, ondan zannediyorum. Yoksa Hande mevzusunu bildiğimi belli etmedim. Tamam, anladın?
Bir daha başını belaya sokmayacaksın. Sana anlattığıma beni pişman ettirme ya. Lütfen. Bari sana güvenim be.
Ya iyi tamam, bir daha olmaz ya. Aman.
Yemin edeceksin Müge'nin üstüne.
Şöyle bir şey yok.
Ne demek öyle bir şey?
Öyle bir şey yok.
Var öyle bir şey. Evladının üstüne yemin edeceksin, söz vereceksin bana. Ben biliyorum seni. Seni başka bir şey durduramaz.
İyi tamam. Tamam. Söz.
Tamam.
Bak bu sözün üstüne başka söz tanımam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Kalp Yarası ATV'de.